Al sana doğal çıra. Nereye gitti o?
Var mı çıra? Nasıl? İyi mi?
Fırladı ya, güzel bir şuna fırladı. Ses yok.
Değerli Yolcu T V izleyenleri, şimdi karda, kışta, yağmurda bile ateş yakmayı göstereceğiz. Doğada hayatta nasıl kalınır onu göstereceğiz sizlere. Ustamız burada. Namı diğer Tatar Ramazan. Kuru ağaç dallarından topluyoruz şimdi. Bir de çam sakızı bulabilirsek bizim işimizi görecek. Çok rahat görecek. Tatar Ramazan kardeşimiz her koşulda ateş yakabilir. Kar, buz, fırtına, boran hiç fark etmez. Evet, ateşimizi tutuşturmaya başladı. Bak dumanlar tutuyor. Burada en önemli şey ormanda çay yakmak için. Ah, ormanda ateş yakmak. Burada en önemli şey ormanda ateş yapmak için çakmağınız olacak arkadaşlar. Tarih öncesinde yaşamıyoruz. Değil mi ustam?
Aynen öyle.
Dumanlar geliyor. Manzara harika.
Peki Sayın Tatar, kibrit olsa olmaz mı?
Kibrit de olur.
Olur mu?
Olur.
Tamam.
Oo. Kardeş burada eksik ne? Sucuk olması lazım bak. Sucuğu getir.
Aynen.
Böylelikle ateş yapmayı da göstermiş olduk. Birinci videomuz ateş nasıl yakılır?
Ramazan. Desen ateşi ben buldum.
Kardeş ateş sen bul.
Doğadaki insan Tatar Ramazan ateşini yaktı. Dumanı da bize geliyor sayın seyirciler. Üstadım nasıl takviye ettiniz bu ateşi?
Valla baktım doğayı korumak için, tamam mı? Naylon atmışlar. Dedim hadi çöp olmasın. Tabii ki naylon eriyen bir şey değil.
Naylonu doğaya mı atmışlar?
Doğayı kirletmişler. O yüzden ben de naylonla aldım, yaktım yani gayet güzel yanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi tabii ki odun toplayacağım etrafına.
Bir taraftan odunları kuruyor mu?
Etraftan odunlar kuruması lazım. Bunu duman kurutacak ki yanacak. Daha güzel yanacak. O zaman daha.
He, önce odunları kurutuyorsunuz yaş da olsa.
Evet, yağ işte olsa dumanla odunlar kuruyor. O zaman istediğiniz odun yanabilir.